Adıyaman'da park halindeki otomobili kimliği belirsiz kişi veya kişilerce kurşunlandı. Polis şüpheli ya da şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Alınan bilgiye göre olay gece geç saatlerde Varlık Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Abdullah İkilier'e ait olan park halindeki sıfır iki A A K iki yüz yetmiş beş plakalı otomobil kimliği belirsiz kişi veya kişilerce kurşunlandı. Silah seslerini duyan çevredekiler durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen polis otomobilde yaptığı incelemede kurşun izine rastladı. Bölgedeki güvenlik kameralarının görüntülerini incelemeye alan polis, şüpheli ya da şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.